Şehir yaşamını güzelleştiriyorlar. Evet ama hayvanların ideal yaşam alanı sokaklar değil. İstisnalar dışında bir hayvan sokakta en fazla 2 yıl yaşayabiliyor. Buna rağmen nasılsa kendine bakar diye her gün onlarcası sokağa terk ediliyor, pek çoğu işkence görüyor. Gönüllüler ellerinden geleni yapıyor. Tedavi, kısırlaştırma, besleme, sahiplendirme ama her şey bir yere kadar. Doğal yaşam alanı olmayan barınaklarda veya sokaklarda hayvanların mutlu bir yaşam sürmesi mümkün değil. Hayvanlarımız itilip kakılmayı, istismar edilmeyi, yok sayılmayı asla hak etmiyorlar. Ülkemizde 8 milyondan fazla sokak hayvanı var ve bu sayı hızla artıyor. İçimizdeki düşüncesizlik, sevgisizlik, değersizlikle hayvanlarımızı sokaklara layık görüyoruz. Bu dünyanın sahibi yaşayan tüm canlılar ve sokaktaki hayvanlar da bizler gibi yaşamayı hak ediyorlar. Hayvanlarımız için hepimizin yapması gereken daha çok şey var. Birinin sizi sonsuza kadar sevmesini istiyorsanız bir hayvan alın, besleyin ve hayatınızda tutun. Bir kedi veya köpek sizi kendinizden daha çok seven dünyadaki tek canlıdır. Hayvanlarımızı sevmeliyiz, korumalıyız ve yaşatmalıyız. En önemlisi hayvanlarımıza yuvamızı ve kalbimizi açmalıyız.